Merhaba arkadaşlar, HOMEKOWORLD Legend onuncu ay beşinci bölümümüzdeyiz. Ee, bu bölüm neler yapacağız? Ee, Hotfix onuna gelen e, Draki Kulesi, Kulesi biletlerinde e, bir yüzde yüz artış var. Yani drop olarak. Bir orayı deneyeceğiz. Orada güncel droplarımızı ne atıyor diye. Bir genel onun analizini yaparız. Onun dışında ne yapacağız? Ee, chest kırımımız olacak. Ee, biraz biriktirdim, kenarda stok itemlerim var. Ee, onların bir upgrade denemesini yapacağım. Ek olarak da o kutudan çıkan e, yanma e, dropları da ekleyeceğiz. Ona göre bir upgrade atacağız. Bakalım güzel güzel bir şey alırız. Deneyelim. Akademiye zaten yaklaşık bir dört gün kaldı. Devam ediyoruz bir yandan. Evet arkadaşlar, geldik chest kırımımıza. Nelerimiz var? Hemen bakalım. kırk tane Crimson, on altı Legend, on tane de Imperial grubumuzdan var. Buradan hemen hatta şöyle yapalım abi. dört dört. Bölge dışında mitril tutmayacağım. İşte Trina grubu atar mı diye deniyorum ama yemedi. Bunları atacağız abi. Tık tık. Bunları çöplüyoruz. Bunları da gönderdim ya. Çok getirisi olmuyor zaten. Ulan bir ikişerli. üç x. beşte beşte onu atmazsın kanka ya. beşte beş bırak, onda on. Tuhaf oldu gerçekten. Ne, ikili quest için kullanabilirsiniz. Çok güzel kutu. <laughs> Şu ikisini kapatacağız. Böyle de kapattım. Gerisi okeyim. Lere çöp, lere çöp. Sen atacak mı diye bakıyorum ama tutmayacak gibi. Bir tane bilezik verdi. Krovaz grubu alır mıyız diye deniyoruz. Nabal verdi. İslamiteler.
Stern çekiyoruz ama bakalım deneyeceğiz orayı. Ha, şöyle yapalım. Bir stern çıkmış. Bir tık iyi oldu. Devam edelim. Son üç taneyi de attığım zaman okey oldu orası. Bunları bir göndereceğim. Gerekli gereksiz yer kaplamasın üstümüzde. Droplarımız bu şekilde oldu. Önden beklettiğimiz itemlerimiz var. Bunları da alacağım. Bakalım şansımıza nasıl olursa. Evet. Geldik upgrade'e. Neyimiz var abi? İki tane varmamız var. dokuza atacağız. Bir tane bir ikimiz var. Üstüne de yan materyal yakmalıklarımız var. Şuradan sternden yanmaya başlayalım. Gömlek gitti. Bir sekiz oldu. Bu komik oluyor işte. Seni göndereceğiz. Sanırım bulduk postu. Oradan devam ediyoruz abi. Seni göndereceğiz. Üstüne seni gönderdik. Yandı abi. İki tane sekiz metre bastık. Başımıza bela olacak başta. Gibi geldi, bir an korkuttu beni. Birinci slot. Sternimiz gümledi. Dragon sekiz gelmedi. Bir tane daha atalım. O da yansın. Burayı biraz hızlı geçiyorum. Patladı. Bir iki yediye atsak gelir mi? Gelmedi. Gönderdim. Bir tane sekize yandı. Bir iki de yaktı. Şuradan şöyle bizim ne gibi bir ihtiyacımız olacak. Bir tane daha attım. Patladı. Kaos'u bize verir mi acaba?
Anlam bir tren alıp prevleyelim. Gelmedi. sekize sekiz attık. Gelemedik. Güzel yakıyoruz. Maşallahımız var. Ufaktan çillenmelik. Şuradan abi. Diyet ramımız var. sekize atıyoruz. Hayırlısı diyeceğiz ama. Cümle dram. Lan başlamadan önce şunu yapacağım ya. Bu hareketi. Ala biraz anlamak gerekiyor abi. Aynen öyle. Saldık gitti ya. Olursa olur. Allah seni bildiği gibi yapsın oyun. Hani diyor ya, bilirdim böyle olacağını. Şunu şöyle çek. Bunu böyle çek. Şöyle yapalım. Şunu bir gönderelim. Yansın abi. Deter sekize. Bir daha tonlayalım. Totemi, bu totemi bilmiyorum. Ton atıp gelme işini seviyorum. Upgrade yaparken. Bir daha koyduk abi. Bu da bir prevledik. dokuz daha. Yani şundan biri geçse okeydim de. Yani tüm şansımızı yedik gibi geliyor. Verir mi bir daha? Vermedi. Basasım niye gelmiyor diyor.
Saldık gitti dayıcım. Gelmedi. Trinalı bu itemleri basamıyoruz. Ama Trinasız geçiyor. Garip bir şekilde. Şöyle bir prevleyelim. Böyle düşünsün. Böyle yapsın. Bunu alsın. Bunu alsın. Chat diyelim. Confirm diyelim. Bıraktık denize. Adaya veda abi. Bunu her zaman yapıyoruz. Ama bunu her zaman yapmıyoruz. Deyip konuyu kapattık. Başımıza bela. Gittik dokuz mitil bastık. Evet arkadaşlar. Direkt kulesi deneyeceğiz. Atak S C'mizi bastık. Hızlı yetmiş iki ile. Hızlıdan yana döneceğim burayı bir. Dur bakalım nasıl gidecek. Güncelde bu arada ona da bir bakalım. E, X tipi var. Artı artı yüzde bir. Ee, hem Krovas hem de U T C dikme için malzememiz var burada. Bir tane Moonlight aldık. Bir tane de Bravo altmış. Hızlıdan döneceğiz. Şunu kapatalım. Güzel X tipi de atıyor bu arada. Bakalım kaç tane atacak. X kolaylaştırmak için bunlar da değişti. Yan drop olarak. Bayağı çeşitli malzemesi var. Hani hem e, kutu atıyor, hem X tüpü, hem diğer yan materyaller. Yani parasını her türlü çıkarıyor zaten. otuz beş M artı on K N P ile giriyorsun, bilet alıyorsunuz. Ara ara yükseldiği dönem oluyor zaten. Hani talep artıyor. Açıldığından bu yana direkt kulesi her zaman işlevsel kalıyor. Deneyebilirsek zaten malzememiz birikiyor bayağı. Bir de U T C denemek istiyorum. Dikim en azından. Bakalım geçerse o da.
Tik. Şuradan buraya dönmek yetmiş iki level A P'niz yüksekse gayet kolay oluyor. Şu ana kadar ne çıktı? İki tane Moonlight almışız. Giga altmış. Fire Element atıyor. Artık kutularımız var. Bu arada şuna bir bakacağım. Ha, chain drop yok burada. Ee, yan direkt itemin malzemesi olarak atıyor. Chainer vesaire de U T C kutusundan destekliyor. Diğer her şey var burada zaten. Burada yüzde yüz e, direkt drop artışı var. Biraz onun faydası. Yani yer yere sayabilirsiniz çıkan drop'u. Ve çok da kolay yapılmıyor. Ama da masa açısından işte e, bahçeden de aynı şekilde atıyor. E, klana döndüğümüz için orada da birikiyor materyaller. Codex Moonlight. Ne aldık? Bir tane Five, üç Moonlight, iki Roa, bir tane de e, Codex atmış. Haricinde de kutu olarak yaklaşık on üç on dört tane kutu almışız. Bir tane M S, yirmi iki tane de X üç tane de element çekmişiz. Drop bu şekilde gelmiş.